Değerli takipçilerim, bizim toptan marketlerdeyiz. Çaykur Rize turist çayı var. bir kilogram satış fiyatı. Teklif diyor. yetmiş dokuz T L bizim toptan marketlerde. Devam ediyoruz değerli takipçilerim. Çaykur Rize var şöyle gördüğünüz gibi beş yüz gram. Bunun ise satış fiyatı süper teklif diyor bizim toptan marketlerde kırk bir lira yetmiş beş kuruş. Şöyle devam ediyoruz değerli takipçilerim. İşler küp şeker var üç yüz altmışlı diyor bir kilogram yirmi dört lira yetmiş beş kuruş. Beşler Osmancık pirinç var bir kilogram. Bunun ise satış fiyatı bizim toptan marketlerde süper teklif otuz lira doksan beş kuruş. Devam ediyoruz. Kranflaks var dört yüz gram şöyle. Şöyle bir ürün. Bunun satış fiyatı toptan marketlerde otuz dokuz lira doksan kuruş süper teklif. Devam edelim. Beşler süt var bir litre. Bunun ise satış fiyatı hemen bakıyorum değerli takipçilerim. on dört lira doksan dokuz kuruş. Bizim toptan marketlerde süper teklif diyorlar. İndirim fiyatları değerli takipçilerim. Şöyle devam ediyoruz. İpek domates salçası var şöyle gördüğünüz gibi değerli takipçilerim. Büyük boy oluyor. Bunun ise satış fiyatı dört nokta üç kilogramı iki yüz on beş T L, görülmemiş fırsat diyor bizim toptan marketlerde. İpek domates salçası var şöyle gördüğünüz gibi plastik. Bunun ise satış fiyatı bir nokta altmış beş kilogram diyor. seksen dokuz lira doksan kuruş. Bu da süper teklif diyor bizim toptan marketlerde. on sekiz kilogram bizim mısır yağı var. Bunun ise satış fiyatı beş yüz seksen dokuz lira doksan T L. Devam ediyoruz. Tamek domates salçası var. Net dört nokta iki yüz kilogram diyor. Bunun ise satış fiyatı bizim toptan marketlerde iki yüz yirmi dokuz T L değerli takipçilerim. Şöyle devam ediyoruz değerli takipçilerim. Şöyle Komili Pam sabun var değerli takipçilerim. Bunun ise satış fiyatı litresi lavantası otuz yedi lira elli kuruş. Süper teklif diyorlar bizim toptan marketlerde. Devam ediyoruz. Şöyle bir saniye size ürünü göstereyim. Süs Aktif Matik var on kilogram altmış altı yıkama diyor. Satış fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle Ariel var. O da on kilogram alıyor. Bunun ise satış fiyatı bizim toptan marketlerde iki yüz altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Aktif çamaşır deterjan var on kilogram iki yüz otuz dokuz lira doksan beş kuruş.
Şöyle Bingo var on kilogram. Bunun ise satış fiyatı bizim toptan marketlerde hemen bakıyorum yüz altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle ilerleyelim değerli takipçilerim. Bakalım başka hangi ürünler var. Alomatik var şöyle gördüğünüz gibi on kilogram oluyor. Bunun ise satış fiyatı yüz doksan dört lira doksan beş kuruş. Süper teklif diyor bizim toptan marketlerde. Pril limon bulaşık deterjanı var dört kilogram. Satış fiyatı altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle Asperox'lar var değerli takipçilerim. Satış fiyatları otuz dört lira doksan beş kuruş bizim toptan marketlerde. Devam ediyoruz değerli takipçilerim. Bizim toptan marketlerde indirim fiyatlarına. Domestos var şöyle gördüğünüz gibi üç nokta iki litre diyor. kırk altı lira doksan beş kuruş bizim toptan marketlerde. Oba çay var, bergamot ormalı siyah çay diyor. Satış fiyatı kilogram oluyor. Bizim toptan marketlerde altmış yedi lira elli kuruş. Toz şeker var üç kilogram altmış altı lira elli kuruş değerli takipçilerim. Lavanta sabunu ise dört litresi otuz yedi lira elli kuruş bizim toptan marketlerde sepet ürünleri değerli takipçilerim. Şöyle gördüğünüz gibi Coca-Cola'nın ürünü var. bir buçuk litresi on dokuz lira elli kuruş. Süper teklif diyor. Devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi Kızılay sodalar var. altı çarpı iki yüz mililitre on beş lira yetmiş beş kuruş. Şöyle Ülker halleyler var. Kakaoluları var şöyle. Beyaz çikolatalıları var. Satış fiyatları sekiz çarpı otuz gramı yirmi dört lira doksan beş kuruş. Bizim ayçiçek yağı beş litresi ise satış fiyatı ne diyor yüz kırk dokuz lira doksan kuruş. Devam ediyoruz değerli takipçilerim. Şöyle ilerleyelim. Filiz makarna var şöyle gördüğünüz gibi beş yüz gram oluyor. Şöyle var, bu da beş yüz gram oluyor. Bunların satış fiyatları bizim toptan marketlerde Filiz'in on iki lira yetmiş kuruş. Bizim makarna ise ince uzun çeşitleri yani dokuz buçuk T L bizim toptan marketlerde. Kola pet diyor orijinal diyor dört çarpı bir litresi altmış üç T L bizim toptan marketlerde süper teklif diyor. Fanta var şöyle gördüğünüz gibi bunun ise satış fiyatı dört çarpı bir litresi altmış üç T L. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Allah'a emanet olunuz. Sevgiyle esenle kalınız. Görüşmek üzere.